İşte karşınızda yepyeni Renault Clio. 2026'nın ilk çeyreğinde Türkiye'de satışa sunulacak. İki tane motor seçeneği var. Biri 1.2 litre full hibrit 160 beygir gücünde. Diğeri de yine 1.2 litre 115 beygir gücünde. İki motor seçeneği de çift kavramalı EDC şanzımanla birlikte geliyor. Ve ekstra olarak da ilerleyen dönemde tam 1450 kilometre menzil vadeden LPG 120 beygir gücündeki makine de gelecek. Hadi gelin otomobilin bir de arkasına bakalım. Ben otomobilin özellikle arka tasarımını çok beğendim. Bakın çok derli toplu ve sportif bir tasarım var. Hadi gelin beraber bagaja da bakalım. 391 litrelik bagaj hacmi bir önceki versiyondan daha da büyümüş. Hadi gelin otomobilin bir de içine bakalım. Otomobilin iç mekan tasarımı da böyle arkadaşlar. Renault'un son dönemdeki tasarım anlayışını bütünüyle yansıtıyor. Biz şu anda Esprit Alpine donanım seçeneğinin içindeyiz ve bu otomobilde gerçekten donanım çok zengin. Koltuk ısıtmadan direksiyon ısıtmaya kadar bir sürü donanım seçeneği var. Ben bu Fransız bayrağı dikişli alkantara ve deri kaplı üstü altı düz direksiyon simidini de çok beğendim. Türkiye'de üretilen yeni Renault Clio'yu nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım.